Selam pankeklerim. Bugün intro nasıl yapılır? Ücretsiz olarak size onları göstereceğim. O zaman başlayalım. Şimdi ben annemin telefondayım. Maalesef benim telefonum yok, tabletim var ama neyse, buraları geçelim. Konumuz bu değil pankeklerim. Nasıl intro yapılır diye birçok soru gelmedi. Tabi sorarsanız diye ben yine de yaptım. İlk olarak bu arada Toca Life World seni çok seviyorum. Sizler de Toca Life'ı Toca lan söyleyemiyorum. <laughs> Toca Life World'u seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İlk olarak intro yapmak için şu şeye uygulamaya lazım oluyor. Uygulamanın adı Intro Maker. Ben söylemeyemiş olabilirim ama sizler zaten şu an görüyorsunuz. Bu arada Daisy your ay bir şey yazdı. Neyse ben videoyu donduracağım. Hemen ona bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben gösterdiğim şey. Arkadaşlar bunu ben Play Store'dan indirdim ama sizler Google Store'dan da indirebilirsiniz. Ben öyle biliyorum. Büyük ihtimal Play Store'da vardır zaten. Ben Play Store'dan yükledim. O zaman gireyim. Evet, burada biraz bizi bekletiyor ama bekleyebiliriz. Çünkü sıkıntı yok. Evet, beni çok fazla bekletmedi. Şöyle. Bunu taslağa kaydedelim. Ben hemen geliyorum. Yani kaydedeyim. Evet. Mesela siz buradan ne yaparsınız? Mesela kod, yani tatlı demek. Sizler de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle şu Roblox işaretini silelim. Buraya kod yazıp tatlı introlara bakabilirsiniz. Mesela ben ne yaptım göstereyim size. Ben de şu an en baştaki, yani bu var. Şu an Mobizen işaretiyle gösterdiğim, Mobizen'in üstünde olan. Bunu yaptım. Sizler şunları da yapabilirsiniz. Bakın mesela bu da çok güzelmiş. Demin gördüğüm nerede? Bir sürü var, çok tatlılar. Ben de şunu çok beğeniyorum. Beğenerek de zaten yapıyorum. Ama yani bazılarını da yapamamışım. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Bu VIP zaten. Gördüğünüz gibi bazıları VIP yazıyor. Büyük ihtimal bunlar arkadaşlar paralı diye düşünüyorum. Bakalım. Buradan arkadaşlar şu alttakini üsttekini seçerseniz büyük ihtimal daha iyi geliyor. Bilmiyorum. Ya altta ya üst. Ben genel alttakini seçiyorum ama büyük ihtimal üstteki de oluyordur. Bu arada bu paralıymış. Onu da öğrenmiş olduk. Ya bu da çok güzel. Keşke bu da olsaydı. Ayrıca bu da paralı. Hep paralı var gördüğünüz gibi ama üsttekilerin mesela şurasında VIP yazmadığı sürece arkadaşlar paralı değildir. Onu da söyleyeyim. Dediğim uygulamayı yükleyerek sizler de buradan introlara bakabilirsiniz. Bu arada Halloween ile ilgilen de var. Yani Cadılar Bayramı ile ilgililer de var. Mesela buraya hemen Halloween yazalım.
Bakın böyle şeyler var. Bakın mesela bu çok güzelmiş. Ama maalesef paralı şu. Bu çok güzelmiş. Evet, burada kendi resminizi koyabiliyorsunuz diye biliyorum. Yani bu da paralı. Senin bozuldu. Bu intro uygulaması da bazıları hep paralı oluyor. Mesela bunların hepsi paralı yani. Neydi lan onu? Şuradan bakacağım. Bazen karıştırıyorum çünkü. Evet, bunu yazdım, bakalım düzgün bir şey çıkacak mı artık. Benim çok fazla beğendiğim olmadı. Size gösterdiğim deminki çok güzeldi mesela. Mesela bu da güzel. Üsttekini seçelim. Ben hep alttakini seçiyordum çünkü. Mesela Your Title, buna basarak onu değiştirebilirsiniz. Your Title, arkadaşlar, burada kendi kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Şimdi ben şunu sileyim. Şurada gördüğünüz gibi silme işareti var. Ona bastığınızda intro siliniyor. Yani yazı siliniyor. Siz de bir dakika, ben videoyu donduracağım çünkü bazen uzun sürüyor.